Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu, aklınızdaki kişi size karşı duygularını ifade edecek mi? Bu konu üzerine deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Gördüğünüz üzere iki adet destemiz var. Bir desteye odaklanabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir içerik olur. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben birinci desteğiyle başlıyorum. Seçim problemi yaşıyorsanız burada videoyu durdurabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ikinci desteği şöyle kenara alacağım. Birinci deste sahipleri hoş geldiniz. Bir bakalım. Bu kişi size karşı duygularını ifade edecek mi? Para dörtlüsü, yıldızlar kartı ve kupa şövalyesi. Aile, ev, bölünmüş enerji. Bir de enerjisine bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki kişi duygularını ifade edecek mi? Arkadaşlar bir kere enerjiye baktığım zaman burada bir Winter kartı geldi. Winter'ın anlamını zaten biliyorsunuz, kış demek. Kış mevsiminden de bahsedebilir, soğuk bir enerjiden de bahsedebilir. Aranızda biraz böyle kırgınlık, dargınlık, konuşmama, iletişimde problem, sıkıntılı bir süreç, belki ihanet, belki sizin törpüleyemeyeceğiniz bir durum, tolere edemeyeceğiniz bir yaşanmışlık, olay olabilir bazılarınız için. Yani burada Winter kartı bu kişinin size karşı biraz sinirli olduğundan bahsedebilir. Belki sizin ona karşı kabullenemediğiniz, yüzleşemediğiniz gerçekler olabilir. Aranızda kırgınlık var. Temelinde gönül yarası olabilir bazılarınız için. Bazılarınız bu insana tam olarak güvenmişken bu insanın yaptığı bir hatadan dolayı bu insana sıcakkanlılık gösterememe, samimiyetin kaybolma durumları da olabilir tabii ki. Güncelde böyle bir enerji dinamiği geldi aranızda arkadaşlar. Şimdi kartlara bir bakalım. Bu kişinin duyguları var mıdır, ifade edecek mi? Açılışı para dörtlüsüyle yapıyoruz arkadaşlar. Burada bu kişinin Bazı şeyleri, bazı değerleri, bazı yargıları, bazı geçmişten getirdiği kalıplar bırakmama düşüncesi çok yoğun geldi. Şimdi bu kişinin belli bir yaşantısı olabilir. Belli kuralları, prensipleri, kırmızı çizgileri olabilir. Bunlar bazılarınız için bu kişinin belki çevreye verdiği önem, ailesini çok öncelik alması, sizi çok dinlememesi, hani sizi çok kale almaması olabilir. Sanki siz onun için çok önemli değilsiniz, hayatında bir yer kaplamıyormuşsunuz hissiyatı olabilir bazılarınız için. Bu kişinin bazı konularda size yanlış yapabilme ihtimalini hissetmiş olabilirsiniz. Yani bu yanlış yapabilme ihtimali aranızdaki yaşanan süreçte de bağlantılı tabii ki ama bu kişinin karakteristik olarak, yapı olarak kafa mentalitesi size çok uygun olmayabilir arkadaşlar. Çünkü burada şöyle bir mentalite görüyorum. Hiçbir şeyden vazgeçmeyen, seçim yapmakta zorlanan, karar almayayım, gri bölgede kalayım düşüncesi çok yoğun. Yani bu kişi her iki durumu da aynı anda idare edebilecek formda birisi olabilir. Biraz böyle eğlenceli bir kişilik de olabilir. Yani macerayı seven, böyle biraz action'dan hoşlanan bir tip de olabilir açıkçası. Bu da aranızdaki ilişkiyi biraz risk ve tehlikeye sürüklemiş olabilir olarak göründü. Şimdi belki bu kişinin bu kadar tutumlu olması, burada parayı tutmak da olabilir tabii ki ama bu kişinin yapısı daha çok bana değer verdiği şeylerden çok kolay vazgeçemeyen, bir insana bağlandı mı bağlanan birisi de olabilir. Bakın burası da önemli. Tabii ki para dörtlüsü her zaman kötü bir anlamı yoktur. Ama bazen çok fazla aşırılık, aşırı pintilik, aşırı tutuculuktan da bahsedebilir tabii ki. Bu kişinin bir ilişkisi varsa, belli bir kısım için söyleyeceğim. Belki bir yasak aşk içerisindesiniz. Bu kişinin hali hazırda düzeni kurulmuş bir ailesi, yaşantısı, dediğim gibi düzeyli bir ilişkisi varsa onu bırakmak istemiyor olabilir. Çünkü onu bırakmak onun için çok meşakkatli. Biraz zaman ve emek gerektirecek olabilir. Ayrılmak, boşanmak, nafaka süreçleri bu kişi için gözünde çok büyüyen engeller olabilir. Eğer bu kişinin hayatında biri yok, ben biliyorum, eminim diyorsanız o zaman bu kişi size açılmak, size kendini samimi bir dille ifade etme konusunda maalesef çok geri planda kalmış geçmişte. Zaten konumuz ifade edecek mi? Geçmişte ifade etmekte büyük problemler yaşamış bir kişiden bahsediyoruz. Böyle bir durum söz konusu olarak geldi ilk hanede. Akabinde yıldızlar kartı. Arkadaşlar bu kişinin şu an gözünde yüksek bir konumdasınız açıkçası. Duygularında yükselme olabilir. Size karşı hayranlığı gelişmiş olabilir. Yani başarılı görüyor olabilir sizi.
Daha çok kendine yetebilen, özgür bir algıda takılabilen bir kişilik olarak görünüyor olabilirsiniz. Daha çok böyle sanki yaptığınız iş, meslekte, kariyer hedeflerinizde yükselme, gerileme olmayan bir süreçte olabilirsiniz. Bereket açısından, bolluk enerjisi açısından yüksek bir form görüyor sizde, size baktığında. Belki bu kişi sizi bir yerlerden de izliyor olabilir. Bu sosyal medya, arkadaş vasıtasıyla haber alma durumlarını da kapsayabilir bazılarınız için. Fakat bir yükselme söz konusu. Yıldızlar birazcık daha gözü yüksekte demek değildir ama hani siz belki bu kişiye göre daha iyilerini hak edebilecek pozisyonda olabilirsiniz. Hani hem kişilik olarak hem karakter olarak hem dış görüntü olarak bu kişi sizi böyle sanki kendi kafasında belli bir bölgeye koymuş, belli bir odada sürekli sizi düşünüyor. O odaya girdiği zaman sizinle ilgili anılarda boğuluyormuş gibi bir izlenim olabilir açıkçası. Biraz derinlerdeki bir mevzu da olabilir. Yani bu kişi size çok duygusal bir imaj yaratmıyor olabilir ama arka planda, kendi dünyasında, kendi içsel benliğinde çok duygusal ve naif bir enerjisi olabilir olarak göründü. Arkadaşlar bu kişi aranızdaki bu winter yani kış enerjisini, soğukluğu gidermek istiyor. Burada ev kartı sıcak, işte şömine başında vakit geçiren iki çiftten bahsediyor. Tabii ki bunu mecazi olarak algılayabilirsiniz. Bazılarınız bu kişiyle vakit geçirme konusunda çok sıkıntılar yaşamış olabilir. Bu kişinin hayatında çok etkin olamamış olabilirsiniz. Yani bu kişiyle misal vereceğim, buluşuyorsunuz ama ortak paydalar yok. Görüşüyorsunuz, konuşuyorsunuz ama hani ortak bir şey paylaşmıyor olabilirsiniz. Bu konuda bir ortak payda, denge yakalama ihtiyacı var bu insanda. Bunu söyleyebilirim. En azından bu ortak paydayı yakalayabilmek adına neler yapabilirim, neler keşfedebilirim noktasında olduğunu görüyorum. Bir gözlem var ama bu insan sizi takip ettiğini söyleyebilirim. Akabinde Kupa Şövalyesi. Arkadaşlar bu kişi size gelmeyi çok düşünmüş duygusal anlamda. Bakın ilişkinizi bir üst basamağa atlattırmak olabilir. İlişkinize verim katmak olabilir. Kupa Şövalyesi duygusal bir şövalyedir. Harekete geçmiştir, artık adım atacaktır. Fakat aranızda bölünmüş bir enerji söz konusu. Bu da neyden kaynaklı olabilir? Temelinde bir kış enerjisi, soğukluk, araya giren mesafe, zaman engeli. Belki araya farklı kişiler girdi. Belki bu kişi o sırada başka kişilerle görüştü, kafası karışmış olabilir. Yani tercih meseleleri, işte sizi seçeceğim, seni seçeceğim modunda takılması. Bakın burada bir para dörtlüsü gel, elindeki para dörtlüsü geldi. Elindekileri kaybetmek istememesi, kendini bu şekilde ifade ederken hani sanki kendi çok rahat da siz böyle çok bocalanıyormuşsunuz gibi bir enerji yansıtmış olabilir. Hani nasıl olsa bu enerji toparlanır diye düşünmüş belki zamana bırakıp ama sanki iş birazcık daha seyir olarak değişmiş olarak göründü arkadaşlar. Bu kişi gelmeyi çok düşünmüş fakat hala daha düşüncesinde var. Yani duygusal anlamda Bir fırsat yakalayabilmek, ilişkinize bir verim katabilmek, sizi tatmin edebilmek, duygularını ifade edebilmek, sizi bir yere davet etmek istiyor olabilir. Kupa şövalyesi bir sosyal etkinlik davetinden de bahsedebilir. Hani sizi bir yere davet edip çağıracak olabilir bu kişi. Kupa şövalyesi adım atmaya hazırdır. Fakat dediğim gibi bu kişinin seçeneklerle ilgili bir bocalaması var. Kafasında böyle bir bulanık zihin hakimiyeti var. Dolayısıyla ne kadar kontrollü davranabilir? Burası biraz muallak geldi arkadaşlar. Yani kişi belki gelecek ama gene kafasının karışık olduğunu hissedebilirsiniz. Bir gelme var mı? Evet, bu kişinin bir duygusal açıdan adımı olabilir. Bazılarınız bu kişinin zaten adımını bekliyor olarak göründü. Arkadaşlar bakın, burada çok derin düşünceler kartı geldi. Şöyle göstereyim. Evet. Yani bu kişi dışarıdan çok böyle materyalist, realist, işte gerçekçi bir kişilik gibi görünüyor olabilir ama içsel olarak iç kimliği farklı bir kişi. Dediğim gibi derin düşüncelere hakimiyet kurabilecek birisi olarak geliyor. Hani belki olayın hiç dikkat edilmeyecek mevzularına, uç noktalarına odak sağlıyor olabilir olarak göründü. Eğer geçmişte bu kişi çok rahat davrandıysa arkadaşlar, hani bu kişi çok rahattı zaten, hiç böyle elini taşın altına koymadı diyorsanız artık o rahatlık biraz bozulacak olarak da göründü. Çünkü bu kişinin yapısı böyle. Hani rahatından ödün vermek isteyen birisi gibi değilmiş zaten geçmişte. Bu enerji biraz değişiyor olarak göründü gözüme. Evet. Arkadaşlar birinci deste için söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet, hemen ikinci desteğe geçelim. Hoş geldiniz ikinci deste sahipleri. Bir bakalım. Para ası, kupa ikilisi, para kraliçesi. Evet. Hepsini açalım, başlayacağım arkadaşlar. Evet. Bu kişi duygularını ifade edecek mi? Bu desteği seçenler hemen bakalım. Arkadaşlar buradaki kişi para asıyla açılış yapıyor. Yani buradaki kişi size çok değer veren, kıymet veren birisi olarak göründü. Bakın bu kişi gerçekten sizi kaybetmek istemiyor olabilir. Böyle bir enerji hissettim kartları açarken. Yani kartların sırasını dizerken, dizilimi gerçekleştirirken sanki bu kişi Bazı konularda sizi kaybetme korkusunu çok sınanmış bir kişi olabilir. Ya da hala sınanıyor olabilir. Yani sanki böyle tam olarak elinin içine alamadığı, avucunun içine alamadığı bir kişisiniz. Yani sizi tam olarak elde edememiş. Bu elde etmekten kasıt kötü bir anlamı yok. Onu söyleyebilirim. Sanki ilişkinizi tam böyle stabil bir hale getirememiş olabilir bu kişi. Düzenli bir ilişki formu yakalayamamış olabilirsiniz. Aranızda bakın yaş farkı olabilir bazılarınız için. Engel oluşturan başka problemler olabilir. Çevresel etmenler, dış faktörler çok fazla işe dahil olmuş olabilir. Bu kişi sanki böyle işinizi, aranızdaki bağlantıyı çok fazla köklendirememiş, sabitleştirememiş, zemini sağlama alamamış olabilir. İlişkinizde belki sürekli bir pürüz çıktı, sürekli tartıştınız, kavga ettiniz, çatıştınız, belki fikir ayrılıkları yaşadınız. Yani bu kişi belli konularda sizinle alakalı olarak stabil ve net durumlarla karşılaşmadığından bahsediyor ilk olarak. Para ısı kıymet verdiği, özen gösterdiği birisiniz ama bunu size yansıtmakta bence sıkıntı yaşatmış bir kişi bu. Hani bazen değer verirsiniz, bunu göstermekte çekimser kalırsınız ya da bunu söylerseniz karşı taraf bir özgüvene gelecek gibi bir korkuya kapılırsınız ya. Bu kişi böyle bir enerjide geldi açıkçası. Bakın bu kişi içsel olarak bir huzur arayışı içerisinde. Kartın genel enerjisi bu şekilde. Bu kişinin gündeminde eski inançlara veda etmek, huzuru ve gücü tekrar bulmak, barışı sağlayabilmek. Bakın bu kişi kendiyle ilgili belki geçmişte travmatik bir olay yaşadı, kendini affedemiyordu, artık iyileşme sürecinde. Farkındalık evresinde olabilir. Belki çok çalışıyordu, işte çalışmaktan hayatını yaşayamıyordu, sosyal yaşantısı çok düşüşteydi. Onu bir yükseltme evresinde olabilir. Kendiyle barışan birisi burada. Yani buradaki kişinin enerjisi kendiyle barışma evresinde, belki bazı kendinde kusur gördüğü, problem gördüğü şeyleri aşma evresinde olabilir açıkçası. Böyle bir enerjisi geldi güncelde. Bunu sizinle bağdaştırırsak belki sizinle ilgili eskiden yaptığı tavır ve tutumlardan vazgeçme eşiği de olabilir bu kişide. Akabinde kupa ikilisi. Arkadaşlar bu kişinin duyguları size var olarak görünüyor. Sizin de ona karşı duygularınız karşılıklı olarak ilerliyor olabilir süreçte. Ben burada kupa ikilisinde ruh eşi bağlantısını da görüyorum. Bazılarınız ikiz alev ruh eşi bağlantısı içerisinde olabilir. Ve bu kişiyle dengeli, ılımlı, sıcakkanlı bir ilişkiniz oluşabilir. Bir potansiyel var olarak göründü. Yani şimdi belki diyorsunuz ki bu kişinin tavır ve tutumları, hal ve hareketleri duygusal ilişkiye çok elverişli değil. Belki bu kişi çok materyalist birisi olabilir. İşte neden sonuca çok bağlı bir kişilik olabilir. Hani sizi sanki böyle belli bir kalıba sıkıştırıyormuş gibi hissetmiş olabilirsiniz. Belki kafasında bir mentalite var, onu uygulamaya çalıştı belli bir süre. Başarısız olmuş olabilir. Ama bu kişinin duygusallığı var. Sizin elinizden tutup belki sorunlara göğüs germek, engelleri aşmak istiyor olabilir. Bu yolda destekçiniz olmak istiyor olabilir ilişki yolunda. Kupa ikilisi oldukça olumlu bir enerji. Yani duyguların olduğuna kanaat getirebileceğimiz bir enerjidir. Ama burada tereddüt kartı geldi. Şimdi ya duygulardan emin değilsiniz ya da arada yaşanan bir kırgınlık, bir kızgınlık, söylenen bir söz, ifade edilen bir durumla alakalı olarak şüpheye düşme durumları olabilir arkadaşlar. Kartın üzerinde diyor ki geçmiş kalp kırıklığı. Şimdi geçmişte yaşadığınız bir olay şu anki gündemi ve süreci çok etkiliyor olabilir. Hani birbirinize karşı güveniniz kalmamış olabilir. Tekrar bir şans yakalayabileceğinize dair bir inanç eksikliği söz konusu olabilir. Burada duygular hala devam ediyor. Karşınızdaki partnerinizin de duyguları devam ediyor olarak göründü arkadaşlar. Fakat şöyle bir enerji var. Duyguların devam etmesinden ziyade duygular dile dökülmesinde sıkıntı var. Ki konumuzda keza bu. İfade edecek mi? Bu kişinin duyguları var ama ifade ederken sizden yana gelecek enerjiyle beraber tavır ve tutumunu değiştirecek bir kişi de var. Aynalama görevi yapıyor. Yani bu kişi sizden nasıl bir enerji alıyorsa o kişi de öyle bir enerjiye bürünüyor olarak göründü. Son olarak para kraliçesi. Arkadaşlar bu kişiyle uzlaşma konusunda bakın arada bir çatışma olmuş olabilir. Fikir uyuşmamazlığı olmuş olabilir. Yani bu kişiyle belli konularda çatıştığınız kesin. Sizin de inatçı tavırlarınız olmuş olabilir. Şimdi biraz sizi inatçı görüyor bu kişi. Hani kafanın dikine gidiyorsun. Hani ilişkiyi kurtarma niyetinde değilsin. Hani böyle bir şeye körü körüne gidersiniz. İşte geri dönmeye niyetiniz yoktur ya, bu kişi sizi böyle görüyor olabilir. Dolayısıyla para kraliçesi birazcık daha duyarlı yaklaşma taraftarı olmanız gerektiğiyle ilgili bir vurgu yapıyor bence. Size işaret ettiği nokta bu. Ya siz ya karşı taraf biraz anlayış ve duyarlılık konusunda, yani olayı biraz böyle ele almak, saygı duymak, empati kurma konusunda zayıf kalıyor. Dolayısıyla belki zorluklarla kibarca uğraşarak, hani nezaket kurallarını aşmadan, belki hani aradaki saygınlığı yitirmeden bir şeylerin toparlanması gerekiyor olabilir. Bu kişinin sizden yana biraz çekimser kalabileceğini de gördüm. Yani hani sanki böyle çok diksin, çok dik yokuşların var, beni zora sokuyorsun. Hani zaten arada yeterince engel var, bir de sen engel oluyorsun gibi bir form çıktı açıkçası.
Bazılarınız için kafa yapıları çok zıt olabilir. Hani çok çetrefilli olabilir. Çok tezat iki enerjiden bahsediyor olabilirim ama arada duygular var mı? Orta hanede kupa ikilisi zaten çok güzel geldi. Bu kişi yine de ne olursa olsun sizin elinizden tutup duygusal anlamda bir tatminlik, doyum noktası yaşamak istediğinden bahsediyor arkadaşlar. Evet. Buradaki kişi duygularını ifade eder mi? Arkadaşlar buradaki kişi bana sorarsanız ifade eder. Belli bir süre daha bekler ama ifade eder. Fakat burada ifade ettikten sonraki süreç bence çok önemli. Çünkü sizin tavır ve tutumunuz bu kişiye göre hani böyle bir şey yaşandığı zaman hemen gidiyor. Hani sorumlulukları, sorunları böyle çözme niyetinde değil. Belki biraz yapıcılıkla alakalı bir sıkıntı var sizde. Bu kişi bu durumu hani törpüleyebilirsiniz, birazcık iyileştirebilirsiniz. Bakın bu kişi diyor ki ben içsel huzurumu yakalıyorum. Yani ben de değiştirmemi beklediğin huyları değiştiriyorum. Senin de bu düzende olmanı bekliyorum diyen birisi var. Evet. Arkadaşlar burada bir şans kartı geldi. Aranızda tekrar bir şans yakalanacak. Bu ilişki formu olabilir. Bazılarınız için tekrar başlamak olabilir. Ya da aranızda körelmiş duyguların tekrar yeşillenmesinden bahseden bir karttır bu. Arkadaşlar bu kişi sizi gözlemliyor. Burada gözlemek kartı geldi. Uzaktan sizi izliyor olabilir. Uzaktan izlediği kadarıyla da biraz böyle hani inadım inat dediğinizi düşünüyor açıkçası. Hani böyle biraz kendinizden ödün vermeyeceğinizi, feragat etmeyeceğinizi, fedakarlıkta çok bulunmayacağınızı, bakın bu kişinin bir hatası olduysa tolere etmeyeceğinizi de düşünüyor olabilir. Hani bu enerjiyi değiştirirseniz aranızda tekrar bir potansiyel yaşanabilir olarak göründü para ası ile beraber. Para ası bolluk bereket enerjisi yüksek bir astır arkadaşlar. Aslar her zaman fırsatları, teklifleri anımsatır bize, hatırlatır. Dolayısıyla aranızda bir potansiyel var mı? Kesinlikle. Evet. İkinci deste için de söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.